Kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada Ziraat Mühendisleri Odası, Gıda Mühendisleri Odası ve Kimya Mühendisleri Odası'nca ortak Dünya Gıda Günü nedeniyle ortak hazırladığımız basın bültenini sizlerle paylaşmak için toplandık. Hepiniz hoş geldiniz. Bu yılki temamız gıda varsa gelecek var. Gıda sadece besin değil, yaşam hakkıdır. Gıdaya erişim bir ayrıcalık değil, temel insan hakkıdır. Bugün 16 Ekim Dünya Gıda Günü. Ancak dünyada hala milyonlarca insan açlıkla, yetersiz beslenmeyle, sağlıksız gıdayla mücadele ediyor. Gıdaya erişemeyen milyonlarca çocuk, üretimden çekilen çiftçiler, toprağın terk eden köylüler. Yaşanan gıda krizinin nedeni eksik kaynak değil, yanlış önceliklerdir. Sofralarımızın doluluğu toprağın bereketine, bereket ise doğru tarım ve gıda politikalarına bağlıdır. Adil, sürdürülebilir, kamucu tarım ve gıda politikaları olmadan ne güvenli gıda mümkün ne de sağlıklı bir gelecek. Bugün kutlamak değil, sorgulamak ve sorumluluk almak gerekir. Kimsenin aç kalmadığı, çocukların sağlıklı beslendiği, çiftçilerin üretmekten vazgeçmediği bir gelecek umuduyla doğaya saygılı, adil ve sürdürülebilir tarım ve gıda politikaları için hep birlikte hareket etme zamanıdır. Teşekkür ederim.